Yağmurla büyür mısır, güneşle olgunlaşır. Artık vakti gelince teker teker toplanır, teker teker toplanır. Artık vakti gelince teker teker toplanır, teker teker toplanır.
Çilek kız Elif. <laughs>
Biz Niloya'ya geldik. Biletimizi de aldık. Hadi gidelim mi? Hadi gidelim. Bakalım Niloya ne yapıyor? Elif Niloya'ya geldi.
Evet.
Birazdan gösterisi başlayacak. Kimler çıkacak Elif?
Murat, Mete, Niloya.
Murat mı? Mete, Niloya, Tospik.
Evet.
Evet.
Ona
<laughs> Çok heyecanlıyız arkadaşlar. Niloya gelecek şimdi. Niloya bebeğine de bakalım mı?
Evet.
Biletini de göster. Ay ne güzel. Niloya biletimizi de aldık. Niloya'mızı da aldık.
Evet.
Haydi gel barışalım, gel yeniden yarışalım. Bazen ben kazanırım, bazen sen. Böyle küsmek neden? Söyle küsmek neden? Küsmeyelim lütfen.
Evet arkadaşlar, eller havada hep beraber alkışlarımızla Niloya ve arkadaşlarına eşlik ediyoruz.
Beraber eğlendik, şimdi gitme zamanı. Özleyeceğim sizi, hayatımın ferahı. Hep beraber eğlendik, şimdi gitme zamanı. Özleyeceğim sizi, hayatımın ferahı.
Elif, ne yapıyorsun sen öyle?
Yardım
Afiyet olsun. Dondurma keyfi yapıyoruz arkadaşlar. Niloya'dan çıktık. Niloya gösterimesine, Niloya gösterisine gitmiştik. Şimdi de dondurma keyfi yapıyoruz. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Sütlü ve çikolatalı aldık biz. Elif onları çok seviyor.
Işıklar.
Evet. Aşağıda da gösteri var galiba.
İşte arkadaşlar.
O da mı bindin? Bakayım hangisi? Aa, orada ne kadar güzel atlar var, akülü arabalar var. Onlara da biraz biraz sonra bineriz Elifciğim. Sen onlara dün binmiştin babayla, değil mi?
Evet, bir daha bir.
Dün akülü arabalara binmişti Elif. Bugün yine binecek. Hadi bakalım. Oley.
Bir daha mı binmek istiyorsun? Tamam, dondurman akıyor ama dikkat et, tamam mı? Hadi bakalım. Elif, ne yapıyorsun? Elifciğim, ona mı bineceksin anneciğim? Ama Elif çok kalabalık biliyor musun? Çok kalabalık, bak arkana. Sonra binsek olmaz mı? Tamam o zaman ben bir parasını ödeyeyim. Ay bu ne kadar güzel. Elif, akülü mü o? Akülü mü? Ne bu? Ne bu böyle? At da değil. Ne bu? Çok tatlı. Panda karışık bir şeymiş. Tamam, ona binelim o zaman. Gel ablaya söyleyelim. Çok güzelmiş. Hadi gel binelim ona. Hadi gel parayı ödeyelim. Tamam. İki, üç, gidelim. Bas bakalım ayağınla. Aa, dikkat et. Çok eğlenceli. Elif akülü arabaya bindi. Ben ona nasıl yetişeceğim ama çok hızlı. Ay çocuklar da var. Elif. <laughs> Çarpıştılar. Çarpıştınız, düşmeyin ama dikkat edin. Aferin kızım, o boşlara git. Dön bakalım oradan. Dönüyor. Bakalım çarpmadan dönebilecek mi? Döndü. Ay bana çarpma sakın. Hadi bakalım. Gidelim gidelim. Elif nereye gidiyorsun? Ne kadar hızlı gidiyor arkadaşlar. Çok hızlı. Ay Elif bana da dön birazcık. Elif'in rotası belli oldu. Oradan gidecek ve dönecek. Hadi git bakalım. Evet, oradan dönecek şimdi. <laughs> Elif çok hızlı gidiyor bu. Ne kadar da güzel mor renk bulduk bir tane. Atlar da var. Ay yine mi döndün? Orada yeri var. Oraya basıyor ve gidiyor. Akülü bir araba. Evet, yine oradan dönecek. Bakalım kaza olmaz inşallah. Evet, aferin sana.
Burada atlar var. Başka hayvanlar var. Zebra var böyle. Bunlar da böyle basılarak gidiliyor. Ay bir tane de at var burada. Ay çarpıyorsun bana. Bana çarpacaksın. <laughs> Elif. Gel bakalım. Beni mi ezeceksin yoksa? Seni yaramaz.
Ceza alacağım bir yarışma düzenleyeceğim.
Dikkat et.
Hazır mısın? Ceza, ceza aslında cezayı burada e, takdim ederken hakikaten çok hoşuna gidiyor.
Hadi bakalım.
Merak etme, ceza ne ağır abi, biz de onu alacağız.
Elif'le Niloya'ya geldik.
Cezasını üzerimize yapıştır. Olur mu öyle şey?
Şimdi de akülü arabaya biniyoruz.
O öyle ağır ceza değil. Efendim ben mümkün mertebe özellikle bana seçtiği zaman özellikle bizim ülkemizde maalesef beyefendilerin biraz es geçtiği bir konu var.
Elif uzaklaştı, uzaklara gidiyor şimdi. Ben de gideyim onun yanına. Elif çok uzaklara gitti.
Ne o konu? Ne olabilir?
Yine oradan döndü.
Yemek mi?
Aferin kızıma.
Yemek yemeyi iyi biliyor.
Elif önüne bak anneciğim, önüne bak anneciğim.
Hayır efendim.
Heh.
İlgimizi, sevgimizi paylaşma ve gösterme konusunda birazcık galiba aldığımız eğitimler, gördüğümüz gelenekler dolayısıyla birazcık içe kapanırız.
Ay beni, bana izliyorsun, beni izliyorsun. Geçti.
Ben bunun tam tersine inanan bir adamım.
Oo, nasıl döndün öyle?
Sevgisini ve ilgisini her daim sevdiği insanlara, eşine, çocuklarına göstermesinden yanayım insanların.
Ne kadar güzel. Yavaş yavaş yavaş. Çarpıştı, çarpıştı. Dur kurtarayım sizi, durun.
O yüzden size bir sınava tabi tutacağım. Nerede hanımefendi eşiniz?
Kurtarayım, tamam. Kaza oldu arkadaşlar, kaza oldu.
Hoş geldiniz.
Dikkat edin. Evet.
Bir hakikaten de çok memnun oldum hanımefendiciğim.
Önüne bak anneciğim, önüne bak anneciğim. Bak düşersin.
Zaten hoş gelmişler.
Çok hızlı dönme, bak yine kaza olur.
Kaç yıldır evliyiz? Abi sen galiba birkaç sene önce bunu unutmuşsun.
Gitme oraya. Ay çarpacaksın.
Saçını bir istersen ondan sonra unutmuyorsun. Peki, hanımefendinin doğum tarihi? Onu söyleme, onu söyleme, tamam yeter.
Elif çarpacaksın bana. Anneye çarpıyorsun. Ya ne yapıyorsun sen?
Tarihi rica ediyorum. Olur mu efendim?
Bana çarpmaya mı çalışıyorsun?
Vallahi biliyorum. Bir alkış daha lütfen alıyorum.
Dönmeye etrafımda. Başım dönüyor. <laughs> Kız bana çarpacaksın. Önüne bak. Yine kaza oldu. Elif, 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 Elif. Tamam kızım, dikkat et. Tamam, kaza oldu. Olur öyle şeyler. Bir şey olmadı Allah'tan. Tamam mı anneciğim? Hadi moralini bozma. Sür bakalım. Tamam anneciğim, sen yapmadın. Kaza oldu. Bu kaza zaten. Tamam anneciğim, üzülme sen. Bir şey olmadı. Bak gidiyor zaten. Sana kimse bir şey söylemedi ki ama. Elif. Kızım niye üzülüyorsun anneciğim? Hadi bak.
Oyuncakçıya gidelim.
Hadi gidelim ama bunu sür birazcık. Oraya kadar götür. Hadi götür. Hadi. Gel abiye de gösterelim.